Şöyle hemen kısa kısa serisinden hemen. Tak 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 tak, tamam mı? Hemen hızlı. Hızlı hocam, hızlı. Gel. Geldik, aldık, gördük. Hop, hadi hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Ne geldi lan? Dur bakayım. Kritik delici ok. Tamam. İyi, hadi bak gene kârdasın ha. Evet, loncamızı diziyoruz hocam, diziyoruz, diziyoruz. Hop. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hakan'cığım altıda altı kritik delici blok. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Aa, <laughs> kritiği tutturduk da gerisi gelmedi. Ah be. Ah be. Ama güzel Hakan ha. Şş. İyi gene kârdasın ha. Ulan bir antikadan nerelere geldik ya. Vay kaderin cilvesine bak, görüyor musun? Aha. Hemen serisinden alevle de deniyoruz. Hemencecik hocam, hemencecik. Hemen bonus dönüşümü geldim. Attım bunu. Alevi de koyduk, tamam mı? Hemen bunu bloğa çeviriyorsun bak. Şu kritiği at. Oku da at. Blok geliyor takıyorsun, tamam mı? Blok geliyor takıyorsun. Bitti. Hadi hayırlı uğurlu olsun. <laughs> E, aynen. Aynen. Bak. Böyle tak dedim geldi, gördün mü? Bu kadar basit ya. Oğlum benim çarı da öyle herkese de söylemeyin ha. Yani var mı? Gel basayım, gel basayım, gel basayım, mitsi basayım, gel basayım. Altılı yedili, altıda altılı mitsi basılır. Geri gel al. Geri gel, geri al. O, o. <laughs> Batu Kerkük Bora attı değil mi? <laughs> İyi iyi. Boşa denemeye gerek yok. Mat Mitsi Alevle Efsun gelmiyor, kesin bilgi. Ya gelirse? Ne oldu, bana ticaret attın ya? Hakan? Bana ticaret attın, ne oldu? Yoksa Mitsi'yi geri mi istiyorsun? Al al. Al hadi al. Köfte or, hadi gene iyisin ha. Hadi gene iyisin. Gene antikalardan nerelere geldik, kar ettik, görüyor musun? O zaman o zaman hocam hem hemen gidelim. Hemencecik gidelim, tamam mı? Ee, bir app kuponu alacağım. Ondan sonra geriye kalan parayı da yiyeceğiz. Hocam bak, kar önemli şey. Hemen şuradan al şu sandıkların hepsini, tamam mı? Şöyle bir on M kadar param kalsın. Bunlar kalsın. Bir iki böyle bir iki lokma para kalsın, anladın mı? dokuz M. Tamam, bu para bana yeter. Şimdi gelelim. Açtım. Ametist, mücevher. Geç bunu. Fiyakalı, altın kanca, ejderha bıçağı. Ne verdin? Parlamala bir şey. Dutmut veriyor bana. Siyah boya.
Alev verdi. <laughs> Ya oğlum işte anlatabiliyor muyum? dört buçuk M sandık mı olur? Biz boştan yere Jotun Bagcan'a mı giriyoruz ya? Allah'ım sen sabır ver. Şimdi şuradan ne verdin? Ekskrim bir şeyler. Ye bilmem bir şey boya. Tamam. Bak gördün mü? seksen M kar. Tamam. Atladık hocam. Bekle. Nasıl ticaret yapıyoruz? İzle. Ee, nerede lan bu alevler? Ee, ejderha mı? Tam bir ekonomist ya, maşallah maşallah. Ejderha alevi nerede? Şeyde miydi bunlar? Simyada, simya kısmında mıydı? Ee, ne kadarsın sen? seksen üç M. Tamam, seksen M. seksen M'den alan var mı? <laughs> Hemen satı, hemen satıp kar katlamaya devam edelim. seksen M'den alan var mı? Neyin kazana geldin kanka? Ayaküstü zarar. Ayaküstü zarar mı? Ya kardeşim. Bir tane çaça anlatabiliyor muyum? Tamam tamam. Alan var mı? Bak hemen alan varsa, hatta alan var mı hocam? seksenden alan var mı? Bak seri. Seri ticaret yapacağız. Bugün ben bunların hepsini Neverlost'tan öğrendim. Adam bu işi piri olmuş artık. Yapıyor. Ondan kaptım bunları hemen çat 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 hızlı hızlı. Güçlendirme çekmecesini falan at. Silleme kutusu. Bunları atalım. Var mı hocam? Var mı? Yapıyor, yapıyor muyuz? Ne diyorsunuz? Bu işe ne diyorsunuz? Dur gelip alayım. Gel. Kur seksene. Gel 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 gel. Harbi ekonomist ya. <laughs> Neredesin? Tam haritanın sol sol şurasındayım bak. Şu L tipi duvarın olduğu yerde ortadayım. Şuradayım. Zaten gel kime sorsan gösterir. Ama şunlar dursun. Ben bunları falan satarım. Paketinle beraber gel. Paketinle beraber gel. Bu ne lan? <laughs> Yanlışlıkla Hakan'a ticaret attım yeminle. <laughs> Bir de kabule falan bastım ya. <laughs> Bak bak bak. Belki olur da e, şeyi ejderha alevini. Aha. Aha bunu mu deneyeceğiz? Ha tamam, ejderha alevini kendi de getirmiş. Tamam getir. Getir. Bunu bir Hakan'a Hakan'a satayım. Ama atacaksan sana satayım. Ona göre. Şey Hakan'a diyorum, Eren'e. Öyle öyle alacaksın. Getir bana paketi. Ver paketi. Ver paketi. Seri paket ver bana. Ver güzel kardeşim. Ver, ver güzel kardeşim. Al kardeşim. Al kardeşim. Al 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 seri. Hemen şöyle seksen, aslında seksen üçe falan kursam vergiyi şeye mi, Eren'e mi kitleseydik? Neyse seksene kur gitsin. Hadi bakayım. Doğru kuruyorum değil mi? Kurdum. Niye kuramadım? Heh kurdum. Al babuş. Al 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 al. Sonra bunu deneyelim. Hemen deneyelim. Hemen deneyelim.
Seri hocam seri. Bak bunlar bunlar hep taktik. Şimdi Ejderha Alevi ile hiçbir şey gelmez diyenlere inat. Ejderha Alevi ile bir altıda altı getireyim. Bir ağzınız bir açık kalsın da gör. Şu benim çarın nimetlerinden bir faydalanın kardeşim. Geldim hocam. Aldım verdim. Hemen geldim şöyle. Mitsi koyduğum gibi. Bu da bunu böyle de yaptı. Hop. Tamam. Nereye gelmez ya? Nereye gelmez? Neredesin sen? Neredesin? Gel bunu benden al. Gel bunu benden al. Direkt sana şey yapacağım. Tepkine göre ölçeriz. Bakmayacağım. Gel hemen he, hemen gel. Atların yukarısındayım. Şu iki tane beyaz atın yukarısındayım. Gel beni al. Elim kaydı derdin ne olacak? Çaka. Sen de eski sinsilerdensin ha. Ulan köftör. Ha geldi. Tamam. Ama böyle de bakmadan nasıl vereceğiz? Böyle oğlum nasıl bakmadan verebilirim ki ya? Mecbur bakacağız hocam. Yapacak bir şey yok. Yok duvar gibi. <laughs> Gelmemiş. Gelmemiş. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi gidip para katlamaya devam edeceğiz. Bak izle. İzliyor musun? Hemen hemen para katlamaya devam. Bak bak. İzliyorsun. Ve sonuçta adamlar öyle bir getirme oranı koymuşlar mı? Koymuşlar kardeşim. Sen denemezsen, ben denemezsem nice çıkacak yarınlar aydınlığa. Bak geldim. Ne yapıyoruz? Taktikler çok belli. Geldim. Nerede hocam? Ee, diğerleri diğerleri olmaz. Şimdi bir tane Jotun'dan Aytaş'ı, Jotun'dan ne kadar oldu? Dur bakayım. Sandıklara bir gel. Jotun'lar ne kadar oldu? Bir Aytaş'ı çıkartıp bir dört won yapmamız yok mu? on beş M olmuş. Ama dur lan bunlar bir açım. Bunları geç. Ya bir de bir açım koyuyorlar ya. on altı altı yüz altmış altı. Ee, yok ya Jotun'dan olmaz. Jotun'dan olmaz. Jotun'dan olmaz. Biz gene bir tane bekçi açalım. Önden çerezlik. Tamam mı? Bir tane bekçi açayım. Hemen gel hocam. Bir de bakarsın alev de gelir. Ne geldin? Onem geldin. Başka ne geldin? Başka bir şey gelmemiş. Tamam. Şimdi bu paraya gene ben bir bagjanamuları bagjanamuları bir gömeyim de aklınız bir başınıza gelsin. Kardeşim Bagjanamu'da kar var. Tamam mı? İzle. Şimdi buradan ben bir alev daha çıkartacağım. Sen yoksa çıksa da olur.
Doğru açıyorum değil mi lan? Alıyoruz ama. Altın balık aç. Belki demirci çıkar. Oho öyle olmaz. Belkilerle yaşanmıyor kardeşim. Bize nakit, trink lazım. Ondan sonra tamam bu kadar açtık. Efendim bir tane de hidra açayım. Bir tane de hidra açalım. Gel bakayım hocam. Ama hidrayı da böyle bu kadara da koymazsın ya. Şöyle üç açımlık değil mi? Tamam. Bir tane de hidra açtım. Ondan sonra onem. Tamam bu onem kalsın bana. Onem kalsın. Bunlar kalsın. Ondan sonra o on beş çan savunması. Öf. Var mı? İsteyen var mı? Şimdi bunları hocam şöyle at gitsin. Bir envanterde bir yer açalım. Tamam. Şimdi bak canamulardan geldik hocam. Hemen şöyle verdim bilgiyi sana. Ne veriyorsun bana? Ametist, altın kenet, tanrıların özütü. Bak tanrıların özütü. Hemen bakalım. Ne kadar bu? Geliştirmeler, malzemeler değil mi? Hemen yaz şuraya tanrı diye. Tanrıların özütü. Oha lan bu da çok düşmüş lan. <laughs> Lan bu da çok düşmüş ha. Neverlost'u çok hızlı. Aynen. Bunlar kaptım hocam, adamdan kaptım. Anlatabiliyor muyum? Şimdi geldim. Ne geldi? Kurtuluş yelpazesi, Hakikat kitabı. Yani tanrıların özütü gerçekten çok düşmüş. Dut leylak, fiyakalı apolet, zırh planı dut, cesaret pelerini, tam ihtiyacım olan şey. Tamam buradan, evet buradan parayı yedik bitirdik. Ne oldu öyle? Bir anda oldu ha. Bir de hidraları açayım. Hop ne geldi? Süs taşı, <laughs> hayalet ağaç dalı, Nesi yumurtası. Aha. Nesi yumurtası gel. Nesin sen? Yumurtalar, petler, pet tipleri. Pet yumurtaları, Nesi. Bu adam neyin nesi hocam? Gel. <laughs> yirmi mi? Lan bu çok düşmüş ha. Bu niye yirmi M'e düşmüş böyle? Bu çok düşmüş. <laughs> Bu hiç hoş değil. <laughs> Bu niye bu kadar düşmüş ya? Ben bunu açayım. Aç tip altı alırım. Dur. Yanlış yere geldim. Depocuya geldim. Açacağım açacağım. Şöyle hemen buna ne koyalım? Ee, nasıl bir isim koysak? Sagu. Sagu koyalım. Koydum hocam. Ne geldim? bir nokta iki E P'm var. Bakayım. Oğlum bu tip bir lan. Tip bir, tip, tip iki gibi bir şey bu. Varla yokla arasında yani. Ne gelmiş bu? Bakayım. Aynen tip bir. Güzel. Kürşat alıcı mısın?
<laughs> Peti de bir besleyeyim. Oo, yirmi sekiz yirmi dokuz günlükmüştü de. Görüyor musun? Allah seni ne diyeyim. Tamam. Hocam bugünlük olayımız bitti o zaman. Yapacak bir şey yok. Olmaktan korktuğum yerdeyim dedik. Hemen hocam hemen. Bekle burada. Bekle. Çok uzaklaşma. Bekliyorsun. Şöyle bekçiyi aldım. Hemen şuradan bir karımı ettim. <laughs> Edememişiz. Başaramadık abi. Ama güneş kılıcı. Öf. Bu neymiş? Ay ay. Vay. Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun ya? Şunu da göstersene Batu. Belki alıcısı çıkar sekiz yüz won. Vallahi keşke bunu Eren gitmeden önce söyleseydin. Oğlum bu nedir ya? Bu dükü bastınız mı? Bu dünkü bastınız değil mi? Lan var ya. Şunu bir kes ya. Al şu borcunu da vereyim. Şeyi, onemi de geri vereyim. Alsan oğlum. <laughs> Ha, alsan oğlum. Allah Allah. O ne lan? Lan oğlum bir won ne yapayım? Bir, bir won'u ne yapayım? Oğlum bak. Kardeşim bak çıkmıyor sonra bak bizi bitiriyorsunuz ha. Ben şu parayı bir sıfırlayayım da gidelim ormana da jotunumuzu yapalım ya. Parayı sıfırlatmadınız arkadaş. Bak gene onem çıktı. Başka yanına eşantiyon var mı? Yok. Tamam yeter. Ha, bu parayı da benden ormana gidelim haydi. Lan oğlum. E ne yapacağız? Ah. <laughs> Ne olacak şimdi? <laughs> Lan oğlum bu nereye kadar yol alacak ya? Allah Allah. Gelmiyor kardeşim, gelmiyor, gelmiyor. Bekçiler, bekçiler suyunu çekmiş. Çıkmıyor hocam. Dur lan bu ne? Heh. Satıldı mı? Ulan başkası aldı be. Ay babayın derdi ne? Şuradan alayım bari. Hop. Yok yok. Bak bu olacak iş değil. Onem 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 böyle böyle gidiyor.
Tamam. Yanına bir eşantiyon çıktı mı? Eşantiyon da çıkmıyor ki arkadaş. Görev yok bende. Tamam. Kürşat'ta da yok zaten. Beraber yaparız. Ben de görev yaparım. Bana arka arkaya atmış attı bir süre açmam. <laughs> Tamam, zirvede bırak. Zirvede bırakabilirsin. Tamam, hadi gidelim jotunumuzu yapalım. Belki jotunlardan bir şeyler yaparız. Ya ortalık karışık hocam, dur. Bagcanamuları, bu da kendi el emeğimiz, göz nurumuz. Bagcanamular, jotunlar. Aç hocam, ne veriyorsun? Cesaret pelerini gayet güzel. Kanapı müthiş. Gümüş kenet. Evet. Harika. Aa, titan dioksit verdi. Aha, tanrıların meyvesi verdi. Ulan bir de aytaşı verse ne güzel olurdu. Bir de geçit bileti verdi. Tamam, güzel. Şu otuz M. Şu da bir var herhalde. Bir otuz M'de bu da var herhalde. Geçit bileti de var. Tamam, kar. Güzel. İyi iyi. Kısa günün karı. Bunları da yarın biz pazara mazara atarız. üç beş bir şeyler de oradan gelir. Ondan sonra velhasıl kelam hallederiz ya. Nedir yani?